Şimdi Orme iyot. Şu gördüğünüz orme iyot. Orme iyotun küçük şişede şöyle muazzam etkilerini, aha. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Muazzam etkilerini vatandaş ne yapıyor? Kullananlar anlatıyor. Evet beyefendi hazretleri, İYT Orme İYT İYT İYT. Aha şu. Tamam. Kurşun. Kurşunu kurşun diyorum, iyot pardon. Aynı kurşun gibi bu da. <laughs> İyotu kurşun gibi çok zehirlidir ha. Ama ayarını bilirsen dünyada en doğal, en etkili antibiyotiktir. İlk bulunduğunda o 100 yılın, 1000 yılın buluşu dediler. Her türlü bakteri, virüs, mantar, paraziti yok ediyor. Bundan daha etkili bir şey yok dediler. İlk zamanlar tentür diyot diye bir şey. Ameliyatlarda hala kullanılır. Ürettiler. Yaraları iyileştirmek, enfeksiyon kapmasını önlemek için cildin her türlü yaralanmada kullanıldı vesaire vesaire. Fakat baktılar ki bundan para kazanamıyorlar. Patentini alıp ürün üretemiyorlar. Ne yaptılar? Tukaka yapmaya başladılar. O kötüymüş. Bütün dünyada en doğal, en etkili antibiyotik, bakteri, virüs, mantar, parazit hepsini yok eder. Hiçbir zararı yok. Sadece ayarını bileceksin. Ne oldu? Ondan sonra aa şöylemiş böylemiş diye dedikodu yaptılar. Şimdi tiroid bezinin neye ihtiyacı var? İyota. Ama burada tabii gözüktüğü gibi leblebi gibi yutmak <laughs> yok. Burada nanogram. Nanogram. Miligram, mikrogram. 5 damlada aldığınızda 5 nanogram. O kadar etkili. Nanogram. Şimdi tiroid bezi yeterli ve kaliteli iyot üretemezse ne olur? Metabolizma yavaşlar. Çocuksa gelişemez. Hem bedenin hem fikren hem zikren hem beyin hem vücut gelişmez.
Yeterince hormon salgılamazsa tiroid bezesi yorgunluk, halsizlik, dermansızlık, bitkinlik, tükenmişlik sendromu. Hani bir bayan vardı ya, tükenmişlik sendromu. Soğuğa karşı hassasiyet, sürekli üşüme, titreme böyle. Enerji üretememesi, metabolizmanın yeterli kaliteli enerji üretememesi. Kolesterol yükselmesi, karaciğerin yağlanması. Pankreas yağlanması nedeniyle şeker hastalığı. Kalbin yavaş çalışması nedeniyle kalp ritim bozukluğu, kişinin enerjisinin tükenmesi nedeniyle yavaş hareket edebilme, yani hareket kabiliyetinin. Depresyon, panik atak, anksiyete gibi psikolojik sorunlar. Efendim, <clears throat> kas zafiyeti, kaslarda ağrı, cilt kilo artışı, mide asidinin kalitesinin düşmesi nedeniyle yediklerini sindirememe, pankreas salgılamış olduğu lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimlerin kalitesizliği nedeniyle sindirim, pankreas zafiyeti, karaciğerin salgılamış olduğu safranın düşmesi nedeniyle sindirim zafiyeti, İnce bağırsak günde de 3, 4, 5 litre belki 6 litre enzim salgılar. Enzimlerin kalitesi düşmesi nedeniyle yediklerini sindirememe, sindirim zafiyeti vesaire vesaire birçok sorun. Ha, bunun modern tıpta çözümü var mı? Var. Kimyasal ilaç. Al kullan. Ama onlar yan etkisi sayılmayacak kadar çok. Yan etkisine bakın, internette görürsünüz zaten. Etrox bilmem ne falan filan. Levetron. Ama bu hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. %100 doğal, yan etkisi yok. Faydası çok. Ya, kullananlar diyor 20 kilo zayıfladım bir ayda. Hiç zayıflayamayan kişi tiroidden kaynaklanıyorsa, Türkiye'de insanların %15'inde tiroid sorunu var. Bu tiroid sorununun genellikle %90'ı hipo, yani tiroidin yetersiz çalışması, çalışmaması daha doğrusu nedeniyle, yeterince hormon salgılayamaması nedeniyle ortaya çıkıyor. Metabolizma çöktüğü için vücudun değişimi, dönüşümü, enerjisi, her şey düşüyor. Birçok sorun. Saç dökülüyor, tırnak kırılıyor, cilt bozuluyor vesaire vesaire vesaire. Cilt kuruyor. İşte hiçbir yan etkisi olmayan %100 doğal ve dünyada Bizden başka üreten yok. Gökçek var, sorun yok. Hamdolsun. Tiroid bezesi yeterli ve kaliteli hormon salgılayamıyorsa su bile içsem yarıyor diyor. Su bile içsem yaramaz. Hormonal dengesizlikten dolayı kilo veremiyor. Metabolizma çalışmadığı için depoluyor, depoluyor, depoluyor. Ödem, ödem, ödem. Kilo, kilo, kilo.